Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Ortaokulu Fen Bilimleri beş dersinin soru çözümüyle karşınızdayız. Hemen soru çözümüne geçelim. Diğer derslerin soru çözümü videolarına da şuradaki oynatma listemizden ulaşabilirsiniz. Fen Bilimleri altı, yedi, sekiz derslerinin soru çözümü videoları da burada mevcut. Onları da izleyebilirsiniz. Diğer dersleri de buraya yüklüyoruz. Türkçe dersinden bayağı bir video yükledik. Diğer dersleri de yüklemeye devam ediyoruz. Şimdi Fen Bilimleri beş dersinin soru çözümüne hemen geçelim.
Fen bilimleri bilginizi şöyle bir tartmaya hazır mısınız? Bugünkü içeriğimizde sizi on soruluk keyifli bir teste davet ediyorum. Hazırsanız kağıdı kalemi alın, kendinizi sınama zamanı. Hadi başlıyoruz. Evet, işte ilk sorumuz geldi. Diyor ki, Ayşe teleskobuyla güneşe bakarken yüzeyindeki o koyu renkli bölgelerin, hani şu güneş lekeleri diyoruz ya, onların zamanla yer değiştirdiğini fark etmiş. Peki bu gözlem güneşin hangi özelliği hakkında bize kesin bir kanıt sunuyor? Şıklarımız şöyle. A. Güneşin sıcak gazlardan oluştuğu. B. Güneşin kendi ekseni etrafında döndüğü. C. Güneşin bir yıldız olduğu ve D. Güneşin dünyadan çok büyük olduğu. Düşünmeniz için otuz saniyeniz başladı. Ve süre doldu. Bakalım doğru cevabı bulabildiniz mi? Cevabımız B şıkkı, güneşin kendi ekseni etrafında döndüğü. Aslında mantığı çok basit. Bu lekelerin hareket ediyor gibi görünmesi, o devasa gaz topunun sabit durmadığını, tıpkı dünyamız gibi kendi ekseni etrafında döndüğünü gösteren en net kanıtlardan biri. Harika, hemen ikinci soruya geçiyoruz. Bir gözlemci ayı gökyüzünde D harfi şeklinde parlak bir yarım daire olarak görmüş. Sorumuz şu, bu gözlemden yaklaşık bir hafta sonra ayın hangi ana evrede olmasını bekleriz? A. Son dördün mü? B. Dolunay mı? C. Hilal mi? Yoksa D. Yeni ay mı? otuz saniyelik süreniz tekrar başladı.
Süremiz bitti. Doğru cevap B şıkkı, yani dolunay. Ayı gökyüzünde D harfi gibi gördüğümüz evre bildiğiniz gibi ilk dördündür. İşte bu evreden yaklaşık bir hafta sonra ay yolculuğuna devam eder ve güneşin ışığını tam karşıdan alarak gökyüzünde parlayan o yuvarlak top haline, yani dolunay evresine ulaşır. Şimdi biraz daha biyolojinin derinliklerine inelim. Üçüncü soru geliyor. Bir hücredeki enerji santrali olarak bilinen ve hücrenin yaşaması için gerekli enerjiyi üreten organel aşağıdakilerden hangisidir? Seçeneklerimiz A. Mitokondri, B. Çekirdek, C. Ribozom, D. Koful. otuz saniyeniz var, hadi bakalım bu organeli hatırlayabilecek misiniz? Ve doğru cevap tabii ki A şıkkı, mitokondri. Bu gerçekten çok temel bir bilgi. Vücudumuzdaki hücrelerin çalışabilmesi için gereken enerjinin neredeyse tamamı bu minicik organeller tarafından üretiliyor. O yüzden onlara hücrenin enerji santrali demek harika bir benzetme, değil mi? Dördüncü sorumuz fizikten geliyor. Soru şu, aşağıdaki uygulamalardan hangisi sürtünme kuvvetini azaltmak için değil, tam tersi bilinçli olarak arttırmak için yapılır? A. Gemilerin önünün V şeklinde olması, B. Kışın buzlu yollarda lastiklere zincir takılması, C. Kapı menteşelerinin yağlanması, D. Valizlerin altına tekerlek takılması. Süreniz başladı. Süre tamam, doğru cevap B şıkkı. Kışın buzlu yollarda araba lastiklerine zincir takılması. Bakın, diğer bütün şıklar, yani gemilerin V şekli, menteşeleri yağlamak, valize tekerlek takmak, hepsi sürtünmeyi azaltıp işimizi kolaylaştırmak için. Ama zincir takmanın amacı tam tersi, yolu daha iyi tutmak ve kaymayı engellemek için sürtünmeyi artırmak. Geldik ilk turun son sorusuna. Soru beş. Çok hücreli canlılarda yapıların basitten karmaşığa doğru sıralaması hangisinde doğru verilmiştir? Şıklar birbirine çok benziyor, o yüzden dikkatli okuyun. Doğru sıralamayı bulmak için otuz saniyeniz var.
Ve süre bitti. Doğru sıralama D şıkkındaydı. Hücre, doku, organ, sistem ve organizma. Bu biyolojinin en temel kurallarından biri. Her şey en küçük yapı taşı olan hücreyle başlar. Hücreler birleşip dokuları, dokular organları, organlar sistemleri ve en sonunda bütün sistemler de bir araya gelip bizleri yani organizmayı oluşturur. Ve böylece ilk beş soruyu geride bıraktık. Soru altı. İnsan iskeletinde bulunan kafatası, kaburga ve leğen kemikleri şekillerine göre hangi kemik grubuna girer? A. Kısa kemikler, B. Uzun kemikler, C. Yassı kemikler, D. Kıkırdak doku. Düşünmek için otuz saniyeniz başladı. Süre doldu. Aradığımız cevap C şıkkı yassı kemikler. Şöyle bir düşününce mantıklı geliyor. Kafatasımız beynimizi, kaburgalarımız da kalbimizi ve akciğerlerimizi koruyor. Bu kemiklerin ortak özelliğine geniş, ince ve adeta bir kalkan gibi koruyucu bir yapıya sahip olmaları. İşte bu yüzden onlara yassı kemikler diyoruz. Yedinci soruya geçelim. Işık ve gölge ile ilgili bir soru. Aşağıdaki olaylardan hangisi tam gölgenin oluşabilmesi için gerekli olan şartları en doğru şekilde açıklıyor? Şıkları size dikkatle okuyorum. Doğru ikiliyi bulmaya çalışın. A mı, B mi, C mi, D mi? otuz saniyeniz var. Ve süreniz doldu. Doğru cevap D şıkkı. Bir tam gölge oluşturmak için iki temel şeye ihtiyacımız var. Bir, bir ışık kaynağı. İki, o ışığın geçişini tamamen engelleyen opak yani saydam olmayan bir cisim. Saydam cisimler ışığı geçirdiği için, yarı saydamlarda bir kısmını geçirdiği için tam gölge oluşturamaz. Soru sekizde devam ediyoruz. Hani şu lavabolara konulan naftalin var ya, işte o katı haldeki naftalinin zamanla sıvılaşmadan doğrudan gaz haline geçerek o keskin kokusunu yayması olayına ne ad verilir? A. Kırağılaşma, B. Buharlaşma, C. Süblimleşme, D. Erime. Bu hal değişiminin adını bulmak için otuz saniyeniz var.
Ve cevap geliyor. Doğru seçenek C şıkkı, süblimleşme. Bu maddenin oldukça ilginç hallerinden biri. Normalde ne bekleriz? Katı bir madde önce erir, sıvı olur, sonra buharlaşır, gaz olur. Ama naftalin gibi bazı özel maddeler aradaki o sıvı olma basamağını atlayıp doğrudan katıdan gaza geçer. İşte bu olaya süblimleşme diyoruz. Sona doğru yaklaşıyoruz. Dokuzuncu soru basit elektrik devreleriyle ilgili. Şimdi özdeş ampul ve pillerle kurulmuş iki devre hayal edin. Birinde tek pil tek ampul var, diğerinde ise iki pil ve tek ampul var. Soru şu, ikinci devredeki ampulün parlaklığı birinciye göre nasıl olur? Süreniz başladı. Süre doldu. Doğru cevap A şıkkı, daha parlak yanar. Buradaki mantık gayet basit aslında. Devreye daha fazla güç kaynağı, yani ikinci bir pil eklediğinizde ampule giden elektrik enerjisini arttırmış olursunuz. Daha fazla enerji de ne demek? Daha fazla ışık, yani daha parlak bir ampul demek. Ve işte geldik son soruya. Bu, çevre bilinciyle ilgili hepimizin bilmesi gereken bir soru. Aşağıdaki evsel atıklardan hangisi diğerlerinden farklı bir geri dönüşüm kutusuna atılmalıdır? A. Kullanılmış pil, B. Eski gazete, C. Plastik su şişesi, D. Cam turşu kavanozu. Doğru cevabı bulmak için son otuz saniyeniz. Ve testimiz sona erdi. Son sorumuzun doğru cevabı A şıkkı, kullanılmış pil. Bu gerçekten çok önemli bir nokta. Kağıt, plastik ve cam genel geri dönüşüm kutularına atılabilir. Ancak piller, içerdikleri o ağır metaller ve kimyasallar yüzünden tehlikeli atık sınıfına giriyorlar. Bu yüzden mutlaka ayrı toplanmaları ve özel atık kutularına atılmaları gerekiyor. Tebrikler! on soruluk fen bilimleri testimizi tamamladınız. Umarım hem keyif almış hem de bilgilerinizi tazelemişsinizdir. Bakın, güneşin dönüşünden hücrenin enerji santraline, sürtünme kuvvetinden geri dönüşüme kadar ne kadar çok konuya değindik. Şimdi puanları hesaplama zamanı. Bakalım onda kaç yaptınız?
Ve bu keyifli testimizin sonuna geldik. Bugün aklınıza takılan, sizi en çok şaşırtan ya da "aa bunu bilmiyordum" dediğiniz bilimsel gerçek hangisi oldu? Unutmayın, en önemlisi merak etmeye ve öğrenmeye devam etmek. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.